Arkadaşlar ilk önce bir şey söylemek istiyorum ben videoya geçmeden önce. Bu yani bu serinin gelmesinin amacı video Hunger Games videolarını çıkartamam ve onun yerine böyle bir seri yapayım dedim. Umarım beğenirsiniz. Yani like'larınızı esirgemeyin. Yani nasıl öldüm, yani nasıl çıldırıyorum falan onları gör, görürsünüz işte. Ee, hadi iyi seyirler.
Şehrimin içinde koptu kıyamet.
Tamam abi, çok pis target yiyeceğim.
Gene olay var hani koş mu zaptet.
Amına kodumun oğlu.
Belki bir gün bize de doğacak o güneş.
Arkadaşlar bugün Survival Games'in yeni bölümüne hoş geldiniz.
Ne olacak sonun, bana bir akıl ver.
Survival Games'e devam ediyoruz. Amına kodumun.
Ancak adresime saz çalar, sireni az çalar. Ayan ablalar ele kalçalar, bıyığı uzatmış kezban engeli. Çok özlemişim ula ağzı bok kokuyor. Caddede podyumda ayan ablalar.
Tamam kestik, güzel hoş.
Nike Adidas Puma sözde kızdır ha. Bıçağı var oğlum bizi vurmasınlar. Gül oğlum gül la, sakın çaktırma. Şu tipine bak lan uy babu dade.
Hop hop, siz kimin yerinde kime karışıyorsunuz?
Allah'ım vermesin düşmanıma bile. Parlıyor fosforu şekiller Tayvan. Hele bir sarılışı var inan ki hayvan. Al bir duman sonra neşe bizimle. Köşede bekliyor lan o ayan abiler. Tipleri kesme go bakışlar fena.
Bana büyük bir katkıda bulunmuş.
Evlat olsa sevilmez la bunlar. Sesimi duydular sireni yaktılar. Vala geliyorlar mı oradalar.